Herkese merhaba arkadaşlar. Minimal Tarot'a hoş geldiniz. Bugün aklımızdaki kişiler bizlerle ilgili ne düşünüyorlar? Zihinlerinden, beyinlerinden geçenler nedir? Mantıkları, bakış açıları nedir? Bunu öğrenmeye çalışacağız. Minnoş Kedili Tarot destemle karşınızdayım. Şöyle minnoş minnoş anlatsın. Görelim nedir ne değildir. Hani hepsini aktarsın istiyorum. Erkek ya da kadın olmanız fark etmez. Rahat rahat dinleyebilirsiniz. Tarot'un bir fal değil bir farkındalık olduğunu biliyorsunuz. Bizim de farkımız farkındalık. Farkındalıklarla ilerliyoruz efendim. Kartlar ne söylerse onların ışığında, onların öğütleri ışığında yaş tahtaya basmadan ilerliyoruz diyorum. Aramıza katılanlara hoş geldiniz diyorum. Adım İrem, İrem Hanımcığınızım. Burcum Başak, yükselenim Boğa, Ay burcum Yengeç. Erkek ya da kadın olmanız fark etmez. Rahat rahat dinleyebilirsiniz. Hızlı ya da yavaş konuşursam da ayarlardan hızımı artırabilir, azaltabilirsiniz. Tercihe göre, arzuya göre yapabilirsiniz diyorum. Pamuk eller abone ol butonuna, beğeni butonuna giderse çok sevinirim. Bir de videolarımı hype'larsanız tabii ki tabii ki çok aşırı sevinirim diyorum. Hemencecik niyet ettik. Bakalım şu aklımızdaki kişiler ne düşünüyor? Kolektif olarak bir bakalım bakalım istiyorum. Yani bir görelim. Spesifik birebir sizin için uyumlanmak zorunda değil. Zira binlerce kişi izliyor. Her birinizin alacağı bir öğüt muhakkak vardır ama baştan sona uyumlu olmak zorunda değil. Buna dikkat ediniz. Bu bir özel açılım değil zira. Kolektife yönelik bir açılım. Farkındalıkla ilerliyoruz. Şimdi ilk şunu soralım. Keyifler nasıl? Bir anlatsın bakayım. Ona göre zaten biz kendi bağlantımızı sorarız. Halin, vaktin, keyfin nasıl? Hayat nasıl gidiyor? İyi, çok keyifsiz değilim ben açıkçası diyor. Bu ne bakayım? Kılıç altılısı. Ha. Bir şeylerden elimi eteğimi çekmek, bir şeyleri zamana bırakmak bana iyi geldi diyor. Kendi hayatını sordum. Aşka bakış açın ne, bana bakış açın ne diye pat diye başlamadım. İnsanız, insan gibi sorduk bakalım. Hani nasılsın, ne yaparsın, ne edersin, hayat nasıl gidiyor ya, nasılsınla başladım. Dedi ki kupa ası kartıyla hayatın sunduğu güzellikleri fark etmeye başladım diyor. İçtiğim bir kahveden, yudumladığım bir sudan aldığım keyfi fark etmeye başladım diyor. Bir ara kendisini muhtemelen çok yormuş. Ödemelerdir, borçtur, hayattır, sorumluluklardır, hastalıktır, griptir, nezledir, şudur, budur. Üst üste geldi, sıkışık hissettim dediği bir dönemden yavaş yavaş çıkıyor. Biraz daha kılıç altılısı kendi bölgesine çekilmektir. Biraz daha böyle o hengameden, o kargaşadan kaçmak ve kendi bölgesine çekilmektir. Dinlenmek. Bakın burada da kediyi görüyor musunuz? Böyle gır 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 yastığını hazırlıyor. Hani şöyle bir mıncırayım da ondan sonra uzanayım gibisinden. Yani burada bir kendi bölgesini, kendi habitatını ayarlayan, dinlenmeye kendisini hazırlayan bir insan enerjisi görüyorum. Ve tılsım yedilisi bir şeyleri zamana bırakıyorum diyor. Benim hayatımda elbette ki bir şeyler güzel şekillenecek. Elbette ki bir şeyler çok daha güzel bir noktaya gidecek ama bugün değil diyor. Bugün yani bir şeyler bugünden itibaren de tabii ki güzele gitmeye başlayabilir. Hani tabii ki inşallah da diyor, buna niyet de ediyor ama hani büyük büyük şeyleri başarmak, aman büyük büyük işte tohumların filizlenmesi noktasına daha var diyor. Ben o yüzden biraz kendi bölgemde Dinleniyorum diyor. Hani şey gibi düşünün. Hani Ramazan ayında insana bir dinginlik gelir, bir huzur, bir sükunet gelir ya, böyle bir hani bir kendi bölgesine, bir kabuğuna çekilir. Sadece oruç tutmak değildir. O zihin olarak da, mentalite olarak da huzura tutunmaktır. Burada da öyle bir enerji var. Dini inancı her neyse, netice itibariyle Ramazan ayında da değiliz şu anda ama anlatabiliyor muyum? Öyle bir huzura tutunma enerjisi var. Daha farkındalıkta, daha tekamülde, daha huzurda, daha kendi bölgesinde bir başına kalıp hayatın sunduğu güzellikleri görmek. Kupa ası şükretmektir bir kere. Niye şükretmek? Az sistemin uzattığı güzelliklerse kupa ası sistemin uzattığı duygusal güzelliklerdir ayrıca. Şükretmeyi bilmek, hani geleceğe inanmak noktasıdır. Biraz daha yapıcı, biraz daha böyle ruhen kendisini büyüttüğü, biraz daha tekamüle, sisteme teslim olduğu. Teslim olduğu derken yan gelip yattığı değil aslında. Hani güzelliklere inanarak şükrettiği, hayatta dediğim gibi içtiği, yudumladığı bir suyun bile şöyle boğazından, kursağından geçerken farkına vardığı, farkındalığının arttığı bir dönemden geçiyor. Değişik, aklımızdaki kişilerin de farkındalığı varmış yani, görüyorsunuz. Hayret. Peki iyi hadi. Tamam, onun cephesini anladık. Pekala. Peki. Şunu soralım. Peki insan evladı, kendi kabuğundasın, kendi bölgendesin, kendi sükunetindesin. Eyvallah, ona bir şey diyemeyiz. Bu bireysel ve kişinin tekamülüyle alakalı olan bir şey. Buna bir şey demiyoruz. Gayet tabii saygı duyuyoruz. Peki bize yönelik düşüncen ne? Bize yönelik bakış açın ne? Zihninden, beyninin kıvrımlarından geçenler ne? Nasıl bir potansiyel, potential görüyorsun? Asa Prensi. Bu ne bakayım? Değnek dokuzlusu ve kader çarkı. Sistem bizi iyi bir noktaya götürecek diyor. Şu anda diyor ben Asa Prensi ile bir adım atsam atmaz mıyım? Hemen atarım. Asa Prensi zaten harekete geçen bir insandır. Böyle ani olarak merak eder, arar, yazar, sorar, işte dürter. Efendim özler, yazar, teninizi kokunuzu özler, yazar. Sadece cinsel, sexual bir şey düşünmeyin. Merak eder, yazar, arar, dürter, yazar, küçük bir mesaj atar, geri çekilir gibi. Asa Prensi o an öyle istediği için adım atar. Adım atar ama devamını düşündüğü için değil. O yüzden bu insan diyor ki bak diyor, ben şu anda da yazsam yazarım, şu anda da arasam ararım, şu anda da seni merak ediyorum, etmiyor değilim, şu anda da gözlemliyorum, gözlemlemiyor değilim. Ama diyor kendimi senden, seni kendimden koruyorum diyor değnek dokuzlusu kartı. Çünkü bu enerji bize bir şey kazandırmadı. Pırt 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 böyle dürttüm, bir şey kazandırmadı diyor. Şimdi diyor kader çarkıyla o çark, o sistem bizim için dönüyor ve dikkatinizi çekerim. Kader çarkının sayısı 10'dur, tamamlanmaktır. 2, kader çarkı bize şunu söyler. Bak hayatım diyor kartlarda bize burada. Bir kısır döngü kırılıyor. Bu insan zamanında çok hayatın içindeymiş ama hayatın içinde olmak demek o hayatı yaşıyor veya anlamlandırıyor demek değil. Buna dikkat edin. Bu insan her gün size ne haber, ne yapıyorsun der ama bir eylem, bir süreklilik, bir disiplin, bir ilişkinin hakkını verebilme, bir stabilite sağlamıyorsa akşama kadar ne yapıyorsun yazsın.
O da şunu fark ediyor ya, bir şeylerde kısır döngünün kırılması lazım. Kendimi korumamın sebebi seni istemediğimden değil, inan ki istiyorum, inan ki hareket enerjim var. Ama bil ki bir şeylerde bir şeyleri kadere bırakmak. Hep bir tekamül bakın, hep bir dedim ya Ramazan ayında insana bir dinginlik, bir sükunet, bir olgunluk gelir, bir uyanış, bir farkındalık gelir. Burada da öyle bir şey var. Yine diyorum Ramazan ayında değiliz şu anda, bilmiyorum tabii ki ne zaman izliyorsunuz. Önümüzdeki süreçte Ramazan ayında da denk gelip bunu izleyebilirsiniz ama kastettiğim dini inanç bakımından da ziyade o tekamül farkındalık bazında, dini inancı bakış açısı her neyse kendisinin bir kader çarkıyla sürece, kadere, tekamüle güvenen ve bu iş böyle gitmez. Benim küçük hamlelerim ya da senin küçük hamlelerin, yani flörtle değil ya bu iş. Bu flörtle olacak iş değil. Bu emekle olacak iş. Emeğin olması için de biraz zamana, biraz sükunete, biraz kaderin desteğine ihtiyacımız var dediği bir alandan geçiyor. Peki, şimdi kaderin desteğine ihtiyacımız var dedin. Kendi tekamülümde ilerliyoruz dedin. Amenna, eyvallah, tamam. Peki ben niye seni bekleyeyim? Hadi bunu söyle. Şimdi nesin sen benim için ki ben seni bekleyeceğim? Ya da bekleme enerjisi benim kendi kul hakkıma girmem değil mi? Sen benim seni bekleyeceğimi mi düşünüyorsun? İsyan etmiyorum, kızmıyorum şu anda, soruyorum yani. Zamana bıraktık, kadere bıraktık. Eyvallah, biz de kadere inanıyoruz ama ne şekilde yani netice itibariyle biz dünyadayız ve bir sorumluluğun icraatta gösterilmesi lazım. Ben seni bekleyecek miyim? Bir ömür bekler miyim? Sen böyle mi düşünüyorsun? Kupa yedilisi kartı. Ya bu zamana kadar sen beni bekledin zaten diyor. Tam kupa onlusu kartı. Ha, bak sen şimdi tılsım beşlisi. Diyor ki, bak şimdi bak. Tılsım beşlisi tamamen yokluk kartıdır. Hani tam takır kuru bakır enerji. Buna dikkat. Kupa onlusu zaten evlilik, tamamlanma, yuva, düzen demek. Kupa yedilisi hayal kurdurmak. Bakın 1000 tane balık var burada. Bu insan diyor ki senin aslında kısmetin çok diyor. Erkek ya da kadın olmanız fark etmez. Cinsiyete lütfen takılmayın. Hiçbir açılımım tek bir cinsiyet endeksi değildir. Tarotta cinsiyet yoktur. Diyor ki sen öyle evlenilesi, yuva kurulası bir erkek ya da bir kadınsın ki aslında objektif gözle şöyle bir adım geri çekilip dışarıdan baktığımda senin ne kadar kısmetlerin olduğunu ya da olabileceğini ben görüyorum diyor. Bunu bir kere söylüyor. Yani oldu birader, oldu anam bacım deyip yolunuza devam ederseniz yeni insanlarla yeni bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Bir ömür oturup tüneyip de bu insanın acısını çekmezsiniz. O bunu biliyor. Buna dikkat. Koştur koştur Ahmet'e, Mehmet'e, Ayşe'ye, Fatma'ya gidersiniz demiyor. Ama bir noktada sizin bakın binlerce kupa var, balık var. Kısmetlerinizin olduğunu biliyor. Olabileceğini de biliyor. Sadakatsizsin demiyor. Hayır. Sen bir yola devam etme kararı alırsan senin kısmetlerin olur diyor. Ama şöyle bir şey var. Uyanık olduğu nokta şu. Hemen bunu söyleyeyim. Evet diyor, senin ne kadar donanımlı vesaire olduğunu görüyorum. Ne kadar kısmetlerinin bol olduğunu veya olabileceğini görüyorum. Ama ben bu zamana kadar senin ağzına bir kaşık bal çaldığım için şu asa prensiyle her zaman sen de oturup tüneyip benimle ilgili hayal kurdun her zaman diyor.
Ve bu hayaller senin beni beklemene sebebiyet verdi. Yani biz bu insanın eylemlerinden ziyade ya da mini minnacık eylemlerine 10 birimlik mana yüklemişiz. Böyle olunca diyor ki sen tabii ki beni bekledin. Biliyorum bekledin yani, beklettim ben seni diyor ve bunu bilerek yapmış. Bak, bunu bilerek yapmış. Bu insan bizim becerikli, mahir, kaliteli, karakterli, kendi hayatımıza devam ettiğimizde yepyeni insanlara, temiz insanlara enerji alanımızı açabileceğimizi bilmesine rağmen bizim ağzımıza söylüyor, bir kaşık bal çalmış. Aha da çaldığı bal da burada. Bakın gözlerimiz nasıl hipnotize olmuş. O bala bakıyoruz kuşa yani. Hani siz beni anladınız. Böyle olunca ne olmuş? Oturup tüneyip beklemişiz. Şimdi ama şu var. Şimdi o geri çekiliyor komple. Küçük küçük hamleler de yapmıyor. Biz zaten vakti zamanında küçük hamlelere düşmüşüz. Büyük düşmüşüz hem de. Ama şimdi diyor ki sen tamamen seni yoklukta bırakırsam işte o zaman benimle ilgili hayaller kurmayı da bırakırsın ve beklemeyi de bırakırsın diyor. Zaten şu anda bizi yoklukta bırakmaya başlamış bu insan. Demek ki biz ümidi bırakmak, ümidi kesmek değil de somut da görmüyorsam artık ben de o zaman senin ipinle kuyuya inmeyeyim. Senin hayallerine bir beklenti yaratmayayım kafasına gelmeye başlayacağız. Yani bunu biliyor. Eskiden ağzına bir kaşık bal çalardım. Oturup tüneyip beni beklerdin. Evleneceğiz, yuva kuracağız, tamamlanacağız. Şöyle böyle işte aşk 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 yuva yuva yuva. Bunca güzel şeyin hayalini kurdurturken ben oturup tüneyip seni beklerken ne oldu? Tılsım beşlisiyle beni yokluğa bıraktın. Anlaşılmıştır. Benim yoklukla işim yok deyip artık o kırıntıya düşen insan değil ve yoklukla işi olan insan değil, tamamen varlığı hak ettiğini bilen bir insan olarak kendi hayatınıza çekileceğinizi biliyor. Fazla hızlı konuşturdu ama aklıma gelenleri aktarmak zorundaydım. Şimdi şunu soracağım o zaman. Ya biz tamam, madem öyle bu insan objektif baktığında bile bizim kısmetlerimizin olabileceğini, yepyeni insanlara enerji alanımızı açabileceğimizi zaten biliyorsa ve bir şekilde bizi hakikaten yoklukta, harbi bir yokluktan bahsediyorum, bırakırsa, sıfıra sıfır elde var sıfır noktası bırakırsa gidebileceğimizi de biliyor. Bu zamana kadar beklemenin sebebi bir var bir yok enerjimdi. Bir sıcak bir soğuk manipülatif enerjimdi zaten diyor. Tekamülümde ilerlediğim için zaten bir var bir yok bile yapmıyorum artık diyor. Biraz daha büyüdüm ben de diyor. Ben de şunu soracağım o zaman. Biz, kartlara soruyorum, ona değil. Biz bu noktada bu insan evladına dair neyi görmeliyiz? Neyi bilmeliyiz ki süreç bizim lehimize göre ilerlesin? Lehimize ilerlesin yani. Bak. Cimri enerjisine izin verme diyor. Yüz yüze gelip de şu kuyruklar dolanana kadar birbirine. Hani sözleşme gibi, akit gibi düşünün, anlaşma gibi düşünün, el tokalaşmak gibi düşün ya. Bunu düşünürseniz diyor, bunu sağlarsa eyvallah. Ama bakın bak şimdi kılıç dörtlüsü kartı geldi. Biz ne yapmalıyız dedim olaylara, ki kılıç dörtlüsü kartı bu destede biraz asılan adam kartına da benziyor. Asılan adam kartı bize her zaman şunu anlatır. Geri çekil, olaylara bakmadan açıdan bak der. Burada da öyle.
Evet, bir askı sürecindesiniz. Evet, bir sessizlik sürecindesiniz. Evet, bir limoni bir süreçtesiniz. Evet, bir şeylerin tam kestiremediğiniz bir dönemdesiniz. Acabalar mevcut. Ne oluyor ne bitiyor belli değil ama kartlar diyor ki tılsım dörtlüsüyle cimri ise hemen geri çekil düşün. Çünkü senin hak ettiğin bakın ve bu 4 aydan süre gelen bir durum olabilir. Yani Eylül'den beri, Ağustos'tan beri süre gelen bir durum olmuş da olabilir. Yaz bitti. İrem Hanım bizim muallak dönemler başladı diyor olabilirsiniz. Bilmiyorum kimlere nokta atışı gidiyor. Ama günün sonunda kartlar bize şunu söylüyor. Aynı kaptan yiyor musun? Yani aynı yuva, aynı düzen, aynı hane, aynı para, aynı emek, aynı hayat, aynı biçim. Siz beni anladınız. Bunu sağlıyor mu kupa ikilisiyle? Yüz yüze geldiğinizde aşk konuşuyor mu? Geleceğinizi konuşuyor mu? Bunu planını ortaya döküyor mu? Planını başlatıyor mu? Buna bakacaksın artık diyor. Önüne iki tane tam takır kuru bakır, hani reklam olmasın, balık kraker gibi kraker bırakıyor. Al sen bunlara bak diyor bize. Bu kursağını doyursun artık senin, ondan sonrasına bakarız diyor. Canım bakamayız. Şu ağzına kadar kap dolacak. Mecazen konuşuyorum bu kap dolması ve kraker enerjisi doymak fiilini biliyorsunuz. O gönül olarak, emek olarak sen beni doyuracaksın. O kuyruklar birbirine bir dolanacak. Yani biz birbirimiziniz. Gelecek beraber. Biz bu yoldayız. Artısıyla eksisiyle. Beraberiz noktasını sağlıyorsa okey, sağlamıyorsa artık senin o balık krakerlerin kendine kadar kalsın. Sağ ol. Neydi? Aşk kırıntısıyla doymaktansa tek başıma aç kalırım bu hayatta. Hoş, biz tek başımıza da aç kalmayız. Evelallah olaylara farklı bakış açısından bakacak gücümüz var. Aşk kırıntısıyla doymaktansa paşa paşa kendimi doyururum. Mersi. Aha buyurun. Bunu söylüyor kartlar. Peki ya bu insan bizi istemiyor değil, onu gördük. Ama şunu soralım kalbin fısıltıları destesine. Yani biz neyi görelim ya o zaman? Tamam, olaylara farklı bakış açısından bak. Cimri enerjiyle doyurmasına izin verme, kıt kanaat, aşk enerjisine izin verme, daha güzel hamlelerle gelsin, arasın sorsun, emek versin, planlasın, buluşsun, çözüm üretsin. Çözüm sadece söylemesin çözümü, çözümü eyleme döksün diyor kartlar. Yapsın bunu. Yaptığında görüş diyor. Kültür ve din. Ay ne çok din kelimesini kullandık ya. Çok küçük bir kitleye söyleyeceğim bunu. Bilmiyorum kimlere nokta atışı gidiyor ama din kelimesini ilginç bir şekilde atıfta da kullandık birkaç kere. Arada bir dini görüş, siyasi görüş, yaş belki bir takım farklar olabilir. Ya da işte yurt dışındadır, siz yurt içindesinizdir. Kültür farkı, dil, din, ırk farkı vesaire de olabilir. Çözülmeyecek şeyler değil diyor kartlar ama bunlar da hani çözülür diyor. Ama böyle bir şey, kültür ve din farkı da var. Örnek veriyorum, siz daha kültürlüsünüzdür. Sizin gibi bir insanı kaçırmak istemediğinden küçük küçük hamlelerle gelmiştir gibi gibi.
Aranızda bir takım mesafeler vardır. Ama mesafeyi kat etmek yerine arayıp sorup susuyordur geri. Hiçbir buluşma planı yapmıyordur gibi. Vesaire vesaire. Bunlar da olabilir diyor. Masumiyet kartı. O kadar pamuk gibi sevmişsiniz ki. Yani pas pamuk. Masmasum. Çok güzel sevmişsiniz. Ama artık diyor ki kartlar yani yeterli. Hayatın üzüntülerinin sizi sert ve acımasız yapmasına izin vermeyin. Bir çocuğun neşesini ve merakını koruyun. Hayatta daha kıpır kıpır olun, daha neşeli olun. Bu insanla olan farklılıklar, yıpranmışlıklar, aradaki onun belirsiz sıcak soğuk gitgel enerjisine göre hayatınızı şekillendirmeyin. Belli mesafeleri koruyun. Eylemlerde çözümü söylemek de yeterli değil. Ben de size çözüm söylerim. Bakalım eyleme geçiriyor mu? Eyleme geçirdikten sonrası önemli zaten. Birbirinizi tanıyın ve yeterince tanımadığınızı söylüyor kartlar. Sevilme ve takdir edilme ihtiyacı bir ilişkide nasıl davranacağınızı motive edebilir. Birbirinizi anlamak için zaman ayırmak sevginin büyümesine yardımcı olacaktır. Yanınıza gelecek. Uzak mesafe ilişkisi de görüyorum bu arada burada. Kimlere nokta atışı gidiyor bilmiyorum. Uzak mesafe var İrem Hanımcığım. 2 senedir konuşuyoruz. Bir kere bile yanıma gelmedi. Atın çöpe gitsin. Hiçbir hayır gelmez. Aha söyledim çat diye. Yanınıza gelmek için 2 sene boyunca para biriktirir. 1 TL 1 TL bile olsa kenara atar. Kaç lira ediyor? 700 küsür lira mı ediyor 365 günden? Evet. Düşün. Hani gerçekten düşünmemiz lazım bunu. O yüzden kartlar bize bunu söylüyor. Birbirinizi tanıyın. İster yakın olun, ister uzak olun. İster fark olsun, ister fark olmasın. Bazen aynı kültürde yaşamış olursunuz ama karakter gereği o kadar farklısınızdır ki bunu bile yansıtması gerekiyor. Aynı kaptan yiyor musunuz aşkı? Aynı şekilde doyuyor musunuz? Bunu sağlayacak. Yüz yüze gelip aşk konuşana kadar artık lamicimiler, küçük hamleler, küçük masum masum, ay sen benim masumumsun, sen bana çok iyi geliyorsun. Seninle konuşmak bile bana iyi geliyor. İşte yanına gelemiyorum ama senin için yapamıyorum ama yapamıyor değil, yapmıyor, aramıyor değil, arayamıyor değil, aramıyor. Çaba sarf edemiyor değil, etmiyor. Dikkat edin. Masumiyetinizden tırnak içinde faydalanan bir enerjide. O da biliyor dört dörtlük bir karakter olduğunuzu onun için. Dört dörtlük bir ilişki potansiyeli olduğunuzu biliyor ama ne yoracağım kendimi diyor. Yoracaksın arkadaşım, yoracaksın. Bak görüyorsunuz. Şimdi ben DişilEnerji kartlarını alayım birazcık. Bize bir nasihat gelsin. Görelim. Ne diyor bakayım? Utanmanın boğuculuğu. Ne diyor? Kabuğundan çık, kendin olmaktan ve isteklerini ifade etmekten kendini mahrum etme. Benim istediğim bu. Sağlarsan amenna, sağlamıyorsan thank you günler. Değerlerine bak, adaletsizlik dikenleri geldi. Değerlerine, temellerine ve adalet anlayışına aykırı bir durum ortaya çıkacak. Zaten çıkmış. Bak arkada güneş var. Netlik. O güneş bile adaletsizliğin dikenleriyle böyle kapanmış önü. Aydınlanamıyor süreç. Adaletsizlik ne demek? Şu demek, alma verme dengesinin olmadığı, hakkaniyetin olmadığı, terazinin kefelerinin denk olmadığı bir yapı. Ama işte İrem Hanımcığım ben geçmişte ona çok emek verdim, ya giderse şimdi?
Ya zaten sürekli sizin emeğinizle yürüyorsa bu hikaye, o bir hikaye bile değildir. O bir hayaldir. Sizin emek verdiğiniz, yatırım yaptığınız bir hayaldir sadece. Anlatabiliyor muyum? Ayna etkisi. Çevrendeki dünyayı gözlemle ve içsel benliğini keşfet. Herhalde keşfediyoruz artık. Yani geçmişimdeki hatalarımdan ders çıkarıyorum. Önüme bakıyorum, netlik istiyorum. Bakın güneşin önü kapanmış. Hep bir laf, hep bir muhabbet, hep bir eylem ama hep küçük küçük, leblebi çekirdek kadar. Yeterli. Bir güneş görünsün ya. Şu parçalı bulutlar bir dağılsın bakalım. Bulutlar bir gitsin. Bir ayna etkisi, taraflar bir görsün neyiz, kimiz, ne hak ediyoruz. Görüyorsunuz. Ama ne yapayım, ben ona çok emek verdim. Tamam, artık bu saatten sonra vermeyeceksiniz. Kendinize emek vereceksiniz. Ah ah ah. Şu astro kehanet kartlarımızdan da alalım bakalım. Ne diyor? Bu insan yola gelir de yola siz getirmeyeceksiniz. Kendi gelecek. Ne diyor bakayım? Güneş kartı. Ay bak tüyler diken diken. Daha şimdi dedim güneş kapandı az önce. Netlik olacak dedim. Güneş varlığımın temelindeki enerji kendini gösteriyor. Bir zahmet göstersin. Ben yapamam, ben alışık dememeliyim. Bakın buraya aslan yazdım ben. Bu güneş kartı aslan enerjisine de atıfta bulunur diye aslan yazmıştım. Siz ya da o aslan burcu enerjisi olabilirsiniz tabii ki. Jüpiter geldi. Yine Aziz ve güneş enerjisi yazmışım buraya da. Yani şu kökleşme teması, bereket teması, güneş enerjisi yine güneştir. Jüpiter güneş enerjisi taşır. Zenginlikler, güzellikler, bolluk, bereket enerjisi geliyor, olacak. Ama bırakın güneş doğsun diyor kartlar. Bırakın o zenginlikler. Peki ben kaç saattir karnımız doysun, kursağımızdan yemek geçsin vesaire derken neyi kastediyordum? Parayı mı kastediyordum sizce? Hayır, aşktaki doymak, aşktaki emek, aşktaki zenginlik. Hatırlayın. Ve oğlak enerjisi. Aa, oğlan gelmesi çok iyi oldu. Şeytan kartına atıfta bulunur. Zaten oğlak enerjisine girmek üzereyiz. Yani bir ay kaldı kalmadı şurada. Yeni süreçte diyor kartlar. Hakikaten şu 2026'dan itibaren özellikle gerçekten kendinize dikkat ettiğiniz, güzelliğinize, kalitenize dikkat ettiğiniz, tutkularımı korkusuzca besliyorum dediğiniz, şu demek o. Ama onu çok özledim, tenini kokusunu, ona gidiyorum demek değil. Benim hayattaki tutkularım var ya. Hobilerim var, zevklerim var. Bir kere Oğlak Burcu çalışmak demek, emek demek, gayret demek, kendi hayatını planlamak demek, ayağını yorgana göre uzatmak demek, disiplinli ilerlemek demek, alma verme dengesine dikkat etmek demek. Yani Oğlak akıllıdır, akılcıdır. Dikkat edin o yüzden diyor kartlar. Çünkü süreç aydınlanmaya gidiyor. Özellikle yeni süreçten itibaren, yeni yıldan itibaren. Peki işaret kartlarından da alalım derhal. Görelim. Ne düşünüyor yani bu insan? Ne olur?
Ah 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 aklımızdaki kişiler. İçimi şişirdiniz aklımızdaki kişiler. İçimi şişirdiniz. Bak, koşulsuz gerçek aşk, serbest bırak, anka kuşu ve dönüşüm. Küllerinden doğup gelecek anka kuşunu bilirsiniz. Klasik hikayelerde, metaforlarda klasiktir. Anka kuşu ve dönüşüm. Yanıp kül olduğun veya iliklerine kadar acıyı hissettiğin yerden artık hani diyor kaderin değişecek. Değişiyor zaten. O kader çarkını hatırlayın. Kısır döngü. Ağla, dövün, üzül ama asla pes etme. Önüne bak. Kendini sevmekten vazgeçme diyor. İlahi akışın seni, ilahi akışa, seni yaradana güvenirsen eskisinden çok daha mükemmel bir hayatın olacak. Biliyoruz zaten. Dedik ya aşk kırıntısıyla doymaktansa tek başına aç bile kalmayız biz. Tek başına paşa paşa kendimizi doyururuz. Doyurmak dediğim şey sadece para değil. Hayat, düzen, disiplin, sıfırdan başlamak. Bakın sıfır sayısı, yeniden başlamak, yeni sene, yeni enerji. Ve dönüşüm sana kudret ve parlaklık getiriyor. Muhteşem. Bakın parladığınız bir döneme gidiyorsunuz. Ve aklınızdaki kişiden elinizi eteğinizi çektiğiniz için, daha huzurlu hissedeceğiniz için, eylemde görene kadar biraz daha dengeli olacağınız için. O da zaten hani çok şükür ki kendi tekamülünde büyümeye başladı. İşte o zaman zaten hakkını verecek diyor. Aşka yüreğimizi açıyoruz, seviliyorum ve seviyorum diyoruz artık. Ve hakikaten de mutluluğu kucaklayacağız. Hakikaten de hayatın en güzel titreşimlerini yayacağız. Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven diyor. Yaratıcıya güven, yaradana güven. Dini inancınız her neyse. Biraz din atfı da var burada çünkü açılımda bayağı geldi. Duadır, meditasyondur, şükürdür, artık olumlamalardır. Neye nasıl inanıyorsanız, dini inancınız her neyse, o herkesin kendi tercihi, onu bilemem, saygı duyuyorum herkesin inancına. Kendi inancınız, kendi bakış açınız şeklinde lütfen duadır, meditasyondur bir şeyler yapın ama bunu Ahmet gelsin, Mehmet gelsin, Ayşe gelsin, Fatma gelsin diye değil. Hayatıma güzellikler temiz bir şekilde gelsin, hak ettiğim hakkaniyet şeklinde gelsin gibi gibi. Dualarınızda, meditasyonunuzda o diye kodlamayın. Daha geniş, daha kadere güvenen, ilahi akışa güvenen şekilde temiz ve geniş böyle güzel, detaylı cümleler kurun. Çünkü sistem zaten size bunu sağlayacak diyor ama enerji alanınızı açık tutun diyor. Ve seni üzen şeyleri sal anam bacım diyor. Söylüyor, sal biraderim diyor. Peki o zaman soruyor. O zaman hakikaten bu hikaye değişip dönüşecek mi? Bu insan evladı madem kendi hayatında, kendi tekamülünde büyüyen, kendi bölgesinde olan bu insan bizim için yapıcı, büyük, yeni yıldan itibaren zaten büyük büyük hamlelerle geliyor mu? Geldi mi? Oldu mu? Söyle bakayım. Ne bakayım? Aa, tılsım dokuzusu. Sen bir kendi kıymetini bil de bak bakalım ne oluyor diyor. Bütün o gemiler yakılıyor diyor. Ay çok hoşuma gitti. Hii, Kupa şövalyesi geldi. Bayılıyorum ya ben tarota. Hakikaten bayılıyorum ya. Her zaman söylüyorum. Tarot fal değil. Farkındalık. Yak gemileri diyor ya. İstemediğin şeye enerji alanını açma. Ama o ya başkasına giderse geçiniz. Ne dedim? Sadece sizin emeğinizle ilerleyen hikaye hikaye değildir. Hayalin ta kendisidir. Boş bir hayaldir. Emek dediğiniz şey karşılıklı işteş, iki tarafın da verdiği emek bir şekilde olacak.
Ve tılsım dokusuyla kendinize yatırım yapın. Bakın o kupaya nasıl kafasını daldırıyor. Aha da geldim. Atladım cumburlop diyor, suyun içine atlamış gibi atlayacak. Ve burada bir baykuş sembolü var. Bilgeliktir, farkındalıktır. Rumiciğim sen ne diyorsun? Ay zafer geldi. Ah. Ay ve güneş gibi uçarım, gökyüzünün perdelerini açarım. Yırta yırta geliyorum, uça uça geliyorum. Heyt ulen diye geliyor. Geliyor. Ay ve güneş kelimelerine dikkat. Ay dişil enerjidir, alıcılıktır. Erkek ya da kadın olmanız fark etmez. Bu videoyu izleyen taraftaki sizler daha çok ay, dişil, alıcılık tarafı farkındalığı yüksek olan tarafsınız. Güneş enerjisini kaç kere konuştuk. Net gelmesi gerekiyordu ve bunu sağlayacak diyor. Ve bunu açacak diyor. Bakın ay ve güneş gibi uçarım, gökyüzünün perdelerini açarım. Ay inşallah canım şu perdeleri, şu dal budağı bir kes gel artık yani. Gel hadi. Geliyor. Ve gerçekten güzel bir şekilde geliyor. Size tek önerim, biraz daha kendinizi tanıyın. Biraz daha neyi istediğinizi bilin. Biraz daha yapmıyorsa yapmıyordur, bunu bilin. Yapmıyor ama işte ama değil. Yapmıyor mu yapmıyor. Bitti. Bunu görün. Bu çizgileri gözetirseniz, haklarınızı korur ve mesafenizi korursanız ve somut eyleme endekslenip onun dışındakileri çok kale almazsanız, işte bilin. Bakın nasıl sistem güzel işliyor. Yıkılan kule. Şems'in bir lafı vardır biliyorsunuz. Şems'i bilirsiniz. Bu Mevlana Celaleddin Rumi'nin hani ahiretliği diyeyim amiyane tabirle hani. Şems'in bir lafı vardır. Nereden biliyorsun hayatın altının üstünden daha iyi olmadığını? Buyurun, yıkılan kule. Bu kule bir yıkılsın. Bir dayanıksız şey bir yıkılsın. Sağlam, yapıcı, cumburlop diye aşkın içine atlayan bir şekilde gelsin diyor. Bunun anahtarı da ez cümle kendi kalitenden, kendi mayandan, kendi haklı duruşundan geçer diyor. Bunu sağlarsanız eylemlerin artık kralı kraliçesi olarak yardıra yardıra gelir dedi. Zaman vermek gerekirse bir kere ayın 4'ü, 14'ü, 24'ü, 4 gün, 4 saat, 4 hafta gibi sürelere dikkat. Aha geldi çattı zaten Oğlak dönemi. Bence Oğlak döneminde bir şeyler şekillenecek veya bir ay gibi bir sürede. Bunlara dikkat edebilirsiniz. Ay düşürüyordum kartları, dur. Hah. Bir de ne? Baskın burçları söyleyeyim size, bir bakayım gözüme çarpanları. Bir kere Boğa, Başak, Oğlak enerjisi çok baskın. Onu bir kere söyleyeyim. Koç, Aslan, Yay da baskın yine. Boğa, Başak, Oğlak ama daha çok, bunu söyleyeyim. Boğa, Başak, Oğlak ve Koç, Aslan, Yay enerjisi çok baskın. Olmak zorunda mı değil ama ilgimi çektiği için elbette ki söyleyeyim dedim. Artık kimlere nokta atışı gidiyorsa diyorum efendim. Şu şurada kalsın. Şu da şunun yanında tamamlayıcı cümle gibi oldu yani, muhteşem. Şunları kaldırat dedik, cidden de ona yapıyor. Ay ve güneş gibi uçarım, gökyüzünün perdelerini açarım. Ay hadi inşallah. Dörtlü vadelere dikkat diyorum. Baskın burçları da söyledim. Yeni yıl enerjisi için özel açılım yaptırmak isteyenler ya da İrem Hanımcığım ben bu açılıma uyumlandım mı, uyumlanamadım mı? Benim başka başka sorularım da var diyenler, artık neyse sizin proses süreciniz. Bakarız hepsine. Özel açılımı da muhakkak bekliyorum. Yurt içinden de yurt dışından da bana ulaşabilirsiniz. Bana ulaşacağınız adresleri her videonun altında yorumlara sabitliyorum. Instagram adresim minimaltarot2020. Sonunda 2020 var. 2020 unutmayın. Mail adresim ise minimaltarot2020@gmail.com.
Bu iki adresten gece gündüz bana en hızlı, en tez vakitte randevu taleplerinizi ulaştırabilirsiniz, iletebilirsiniz diyorum. Kendinizi yalnız hissetmeyin, dağınık hissetmeyin, kaybolmuş hissetmeyin, şu dal budağın arkasında kaybolmuş gibi sıkışık hissetmeyin. Hiç de öyle değil. Aha bak, farkımız farkındalık, kartlar ne güzel konuştu yine. Birbirinin sağlamasını yaptı ve bize yol gösterdi. Öğütlere çok dikkat diyorum. Videolarımı beğenir, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Katıl butonundan kanala üye olabilir, teşekkür butonundan Minimal Tarot kanalına ya da bana, İrem Hanımcığınıza maddi manevi teşekkürlerinizi iletebilirsiniz. Ay ne diyecektim bir de? Dur, abonelikleri unutmayın dedim. Ha tamam, bunu bir de hype'lamayı unutmayın lütfen diyorum. Bir şey daha diyecektim. Ha, yeni yıl içinde dediğim gibi yeni yıl 2026 geldi çattı yani. Beni neler bekler, nedir ne değildir İrem Hanımcığım. Ben de özel açılıma geldim diyenleri hemencecik bekliyorum diyorum. Hoşçakalın. Bay bay.